Nurak Kuzine Soba'ya hoş geldiniz. Bugün e, size yeni bir ürünümüzü ta- tanıtacağız. E, ürün envanterimize yeni bir ürün kazandırdık. Özel bir sipariş ürünümüz. Ürünümüz iki metre on santim genişliğinde, seksen santim derinliğindedir. E, ürünümüz çift fırınlıdır. E, bunun yanında biz özel çalışmalar sonucunda iki fırını da aynı anda çalıştırma özelliği kattık. Fırınımızın genişliği altmış beş santim, derinliği yetmiş santimdir. Fırınımızda özel derece koyduk. İçinde yapacak olduğunuz yemeği dereceyle kontrol edebiliyorsunuz. Özel ateş haznesi büyüktür. İçinde kalın otuz kilo ağırlığında döküm ızgara vardır. İçinde kalın demirler koyduk. Hani kalın, e, demirlerle destekledik. Ürünün üst tablası kalınlığı bir santimdir. Sobanın genel ağırlığı yaklaşık dört yüz elli kilonun üstündedir. Ee, ürün nasıl çalışıyor? Ürünle ateşi, hazneye ateşi yaktıktan sonra, e, burada iki tane kolumuz oluyor. Bu kol geriye açılınca ateş bu üstten dönüp fırın yanlardan aşağıya inip fırının altından arka bacaya bağlanıyor. Bu birinci fırınımızı çalıştırdık. Diyelim ki iki fırını çalıştırmak istiyoruz. İki fırını çalıştırmak için buradaki kolu da açınca bir kez ateş buradan da aşağıya inip yanlardan inip fırının altından arkaya doğru gidiyor. Arkada özel bir tertibat yaptık. Hani çift fırını çalıştırabilmeniz için özel bir, e, hani uzun uğraşlar sonucunda başardığımız bir sistem oldu. E, ürün İstanbul'a gidecek. Orada büyük bir restoranda, e, orada mutfakta kullanılacak. Yorumlar kısmına ismini yazacağız. Gerek görürse görmek isterseniz gidip yerinde de İstanbul'da Bostancı'da görebilirsiniz bu ürünümüzü. Ayaklarına döküm yaptık. Ateş haznesinden külünü alabilmeniz için geniş tava yaptık. Ayrıca ürünümüzde üstten de yakıt atabiliyorsunuz, üstten de yakabiliyorsunuz. Daha farklı özel siparişleriniz olursa hani memnuniyetle yeni siparişlerinize sizlere özel tasarım yaparak size üretebiliriz. Ürünümüze detay vermek gerekirse ürünümüzün saç kalınlığı bir santim kalınlığındadır. Dış haznesi üç milim kalınlığındadır. Baca çapımız on sekiz santim çapındadır. Ee, burada da kalın bir santim kalınlığında üst tablası olduğundan dolayı bayağı kalın ve ağırdır. Onun haricinde içinde kalın döküm ızgaralar vardır. Toplam ağırlığı otuz kilodur. İç saç, sağ, sol ve arka duvarlar ekstra bir santim kalınlığındadır. Fırın saclarını kalın yapıyoruz. Bunun yanında üst tablanın altında çok kalın malzemeler kullanmışız. Hani üst tablasının sağlamlığı, mukavemet sağlasın diye. Küllük haznesinin altında havalandırma deliği var. İlk yakışlarda açık olduğunda sobanın tutuşmasını kolaylık sağlıyor. Burada çift kapak olarak ilk yaktığınızda gene açık vaziyette olursa soba erken tutuşur. Daha sonra hani ateşi düşürmek isterseniz bunları hafiften kapatabilirsiniz. Onun haricinde iki fırının altında da böyle bir e, yine kapağımız var. Bunun amacı e, buradan ateşin dönüp fırının altından bacaya ulaşıyor ve boruda biriken kurum haliyle burada da birikiyor. Buradan kurumu temizlemek adına sadece açılıyor. Onun haricinde kapalı oluyor. Ayaklar döküm ayaktır. Kalın olacak şekilde yani kendimiz tasarlamış olduğumuz döküm ayaklar vardır. Kullanmış olduğumuz boya yurt dışından Alman boyadır. Isıya dayanıklıdır. Kesinlikle atma yapmaz. Kullandığımız camlar gene yurt dışından gelen ithal camlardır. Isıya dayanıklıdır. Çatlama, kırılma gibi herhangi bir durum söz konusu dahi olmuyor. Fırının üstünde bırakmış olduğumuz kapakların amacı hani bunu aldığınızda tencereyi direkt koyduğunuzda daha erken sürede pişirmektedir. Veya su kaynatacaksanız suyu kaynatmaktadır.